Evet sevgili arkadaşlar, milli mücadele dönemi dedik. Milli mücadele, Kurtuluş Savaşı, İstiklal Harbi diye farklı isimlerle anılır. Şimdi milli mücadelenin 3 devri var, 3 dönemi var. Birincisi hazırlık dönemi. 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıyla başlar milli mücadelenin hazırlık dönemi. İşte burada genelgeler, kongreler, komutanlar toplantısı vesaire gerçekleşir. Daha sonra milli mücadelenin askeri aşaması, cepheler kısmı başlar. İşte Doğu cephesi, Güney cephesi, Batı cephesi. Daha sonra bu cephelerin bitimiyle birlikte milli mücadelenin diplomasi aşaması başlar. İşte Mudanya Ateşkes Anlaşması ve en son 24 Temmuz 1923'te Lozan Barış Anlaşması'nın imzalanmasıyla milli mücadele tamamen biter. Kurtuluş Savaşı dediğimiz dönem tamamen biter. Şimdi biz milli mücadele döneminde iki farklı alanda mücadele vermişiz. Birincisi ve öncelikli olanı milli bağımsızlık. Düşmana karşı, işgalci güçlere karşı verdiğimiz bu mücadele milli bağımsızlık mücadelesidir. İkinci mücadelemiz milli egemenlik. Yani saltanata karşı millet egemenliğini gerçekleştirebilmek amacıyla verdiğimiz mücadeledir. Şimdi bazen size gelebilir. Mesela Rusya'da da bir inkılap oldu. Bolşevik ihtilalinden sonra bir inkılap oldu. Hangisi Rus inkılabı ile Türk inkılabının ortak özelliklerinden değildir diye bir soru gelse. Mesela Rusya Bolşevik ihtilali ardından inkılabı gerçekleştirirken bir bağımsızlık mücadelesi verdi mi? Vermedi. Çünkü o dönemde Rusya işgal altında değildi. Biz bir taraftan işgal altındayız. Düşmanı ülkeden çıkarmaya çalışıyoruz. Bir taraftan da yönetim şeklini değiştirip milletin egemenliğini sağlamaya çalışıyoruz. Yani biz iki mücadeleyi aynı anda veriyoruz. Şimdi bu dönemde tabii dünyanın en güçlü devletleri 5-6 tane işgalci devlet var. İşte İngiltere var, Fransa var, İtalya var, Yunanlar var, Ermeniler var. Bu dönemde farklı kurtuluş çareleri düşünenler, arayanlar, deneyenler var. Kimisi diyor ki herkes kendi bölgesini kurtarsın, her koyun kendi bacağından asılır. Onun için bölgesel kurtuluş çareleri arayanlar var. Bir kısım insan da diyor ki biz bu şartlarda bu kadar düşmana karşı bu mücadeleyi kazanamayız. Bari güçlü bir devletin mandası, himayesi altına girelim ki anca öyle kurtulabilelim. Bir de tam bağımsızlık isteyenler var. Tabii tam bağımsızlıkçı düşünenler bir Mustafa Kemal gibi milli tam bağımsızlık, bir de saltanat yanlısı olup da tam bağımsızlık isteyenler var. Onlar diyor ki tam bağımsız olalım, saltanat devam etsin. Mustafa Kemal de diyor ki tam bağımsız olalım ama yönetim şeklini de değiştirelim. İşte böyle bir dönemde Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıyla başlar milli mücadele. Çünkü arkadaşlar Mustafa Kemal Nutuk adlı eserinin giriş cümlesi aynen şöyledir. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktım. Memleketin durumu şöyleydi diye başlar Nutuk adlı eserine. Peki Mustafa Kemal Samsun'a hangi rütbeyle, hangi şeyle gönderildi? 9. Ordu Müfettişi. Daha sonra bu 9. Ordu 3. Ordu'ya dönüşmüş. 3. Ordu Müfettişliği olmuştur. Peki Mustafa Kemal'i niye görevlendirdiler? <clears throat> Mustafa Kemal'in görevlendirilmesinde sevgili arkadaşlar bir, hani bölgedeki Rumlar İtilaf devletlerine müracaat ediyorlar. Güya Türkler burada çete kurmuş, Rumları katlediyor. İtilaf devletleri de Sultan Vahdettin'e bölgedeki asayişi sağlamaması durumunda bölgenin Mondros'un 7. maddesine göre işgal edileceğini söylüyorlar. Bunun üzerine de Vahdettin'in onayıyla Mustafa Kemal 9. Ordu müfettişi olarak görevlendiriliyor. Oraya niye görevlendiriyor? Karadeniz'de iç güvenliği sağlamak, dağıtılmamış ordu birlikleri vesaire varsa onları dağıtmak, halkın elindeki silah ve cephaneyi toplamak ve bölgede olan çeteleri dağıtıp asayişi sağlamak. Peki Mustafa Kemal'in yetki alanı şimdi nereler? Trabzon, Erzurum, Sivas, Van, Diyarbakır, Bitlis, Ankara, Elazığ, Kastamonu vilayetleri, yine Kayseri ve Maraş sancakları, Erzincan ve Canik livaları Mustafa Kemal'in bu ordu müfettişliğinin yetki alanı içerisinde. Bazı sınavlarda hangisi 9. Ordu Müfettişliği'nin yetki alanında olan yerlerden biri değildir gibi bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Dolayısıyla yani Karadeniz bölgesinde, Doğu Anadolu'da, Ankara'da Mustafa Kemal'in yetki alanları içerisinde. Peki bu göreve neden Mustafa Kemal seçildi? Şimdi Mustafa Kemal'in 9. Ordu Müfettişi olarak Vahdettin tarafından görevlendirilmesinde birincisi İttihatçı olmayışı önemli bir unsur. İkincisi Mustafa Kemal'in Çanakkale muharebelerinde Anafartalar kahramanı oluşu ve halk tarafından ulusal bir kahraman olarak tanınması. Ve yine Mustafa Kemal, Vahdettin henüz padişah değilken, veliaht iken onunla birlikte ona askeri danışmanlık yapmış, yurt dışı gezilerine katılmıştır. Yani Vahdettin tarafından yakinen tanınan bir kişidir Mustafa Kemal. Mustafa Kemal Samsun'a geldi. Yanındaki yaveri ve diğer görevlilerle birlikte 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak bastı. Peki Samsun kimin işgalindeydi o dönem? Samsun İngiliz işgalindeydi sevgili arkadaşlar. Mustafa Kemal önce Samsun'da Bir araştırma yaptı, durumu bir gözlemledi ve bunun ardından da İstanbul'a Samsun raporunu yazdı. Bakalım bu raporda neler var? Evet sevgili arkadaşlar, Samsun raporunda neler var demiştik. Samsun raporu bir kere milli mücadelenin ilk ana raporudur. Mustafa Kemal dedik ya, Samsun'a çıktı. İngiliz işgalindeki Samsun'da gerekli incelemeleri yaptı ve İstanbul'a bir rapor sundu. Bu raporda diyor ki Türk milletinin herhangi bir işgal veya müdahaleye tahammülü yoktur. Şimdi Mustafa Kemal Samsun'a yola çıktığı zaman 15 Mayıs 1919'da da biliyorsunuz Yunan güçleri İzmir'i işgal etmişti. Onun için Mustafa Kemal raporunda diyor ki Yunanların Anadolu'nun herhangi bir yerini yönetme hakları yoktur. Hani bunlar demişlerdi ya, çeteler var, Türkler çete kurmuş, Rumları katlediyor. Mustafa Kemal diyor ki yaptığım incelemelerde 13 Türk çetesine karşılık 40'tan fazla Rum çetesi var. Yani asıl burada çeteleşen kim? Türkler değil, Rumlar. Türkler de kendilerini koruma amaçlı çeteleşmişler. Yine burada Mustafa Kemal İngilizlerin mütareke koşullarına, yani Mondros Ateşkes Anlaşması'nın hükümlerine de uymadıklarını belirtiyor. Ve burada bölgede bir asayişsizlik var, evet, ama bölgedeki asayişsizliğin sebebi Pontus çeteleridir. Eğer Rumlar bölgedeki taleplerinden vazgeçerlerse bölgede asayiş kendiliğinden düzelir diyor Mustafa Kemal. Şimdi bu Samsun raporunda İstanbul hükümetine aynı zamanda Mustafa Kemal tam bağımsızlık vurgusu da yapmıştır. Samsun raporunu İstanbul'a gönderiyor ve bir müddet sonra Mustafa Kemal Samsun'dan Samsun'un Havza ilçesine, işgal altında olmayan Havza'ya geçiyor. Orada tarihe Havza Genelgesi ya da Havza Tamimi denilen o genelgeyi yayınlayarak başlıyor. 25 Mayıs'ta geldi Havza'ya ve orada da bir müddet sonra 28 Mayıs 1919'da Havza Genelgesi'ni yayınladı. Bu genelgeyi yayınlayan 9. Ordu Müfettişi Mustafa Kemal. Yani bu yine Mustafa Kemal'in kişisel bir girişimidir. Mustafa Kemal'in dışında herhangi bir kimsenin imzası veya dahli müdahalesi yoktur. Peki niye yayınladı Mustafa Kemal bu Havza Tamimini ya da Havza Genelgesini? Bir kere arkadaşlar, Türk milletini tehlikelere karşı uyarma, harekete geçirme amacı birinci amacı. İkincisi ordu millet işbirliğini sağlama. Ve yine milli bilinci milli direnişe dönüştürme. Şimdi halkta yavaş yavaş bir milli bilinç oluşuyor ama bu milli bilinç direnişe dönüşmediği zaman hiçbir anlam ifade etmiyor. Peki Mustafa Kemal genelgede nelerden bahsetmiş? Genelgede bir, diyor ki hiç kimse silah ve cephanesini teslim etmeyecek. İki, Milli gayeye, milli amaca yönelik oluşumlara destek verilsin. Yani kurulacak milli örgütlere destek olun. Üçüncüsü, işgalleri, özellikle de İzmir'in işgalini protesto eden telgraflar çekin. Kime çekin? İşte İtilaf Devleti temsilciliklerine, İstanbul hükümetine işgalleri ama özellikle de nerenin işgalini? İzmir'in işgalini protesto eden telgraflar çekilsin. Yine Mustafa Kemal hani bu milli bilinci milli direnişe dönüştürmek istiyor ya, gösteri yürüyüşleri, mitingler düzenleyin diyor. Dolayısıyla ilk mitingde zaten Havza'da düzenlenmiş, daha sonra İstanbul'da birçok yerde halk protesto mitingleri düzenlemiş. Mustafa Kemal burada bir uyarıda da bulunuyor. Diyor ki taşkınlık yapmayın, azınlıklarla çatışmayın. Çünkü azınlıklar özellikle arkadaşlar bu bölgede asayişi bozucu bir takım hareketler, provokasyonlar yapıyorlar ki 7. maddeye göre işgal edilmeyen o yerlerde ne yapılsın? İşgal edilsin. Onun için Mustafa Kemal burada uyarısını yapıyor. Taşkınlık yapılmasın, mümkün mertebe azınlıklarla çatışılmasın diyor. Mustafa Kemal bu genelgeyi telgraf yoluyla bölge, yani yetki alanındaki bölgedeki bütün sivil ve askeri yetkililere telgraf yoluyla göndermiştir Havza genelgesini. Tabii bu genelgeyi yayınlayınca İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'i geri çağırmış. Fakat Mustafa Kemal oyalayıcı bir takım telgraflarla geri gitme işini ötelemiş. Çünkü Mustafa Kemal'in amacı Anadolu'ya geçip örgütlenmeyi bir an önce gerçekleştirmekti sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal Havza'dan Amasya'ya geçti ve Amasya Genelgesi'ni, Amasya Tamimini yayınladı 22 Haziran 1919'da. Peki hani Havza Genelgesi, Samsun raporu, onlar Mustafa Kemal'in kişisel girişimleriydi ama Amasya Genelgesi'ni artık Mustafa Kemal bu işi kişisel olmaktan çıkarmış, Kurtuluş Savaşı'nın önemli şahsiyetlerine imza attırmıştır. Bu genelgeyi, Amasya Genelgesi'ni imzalayanlar arasında Mustafa Kemal, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Kazım Dirik, Posta Memuru Abdurrahman Rahmi bunlar imzalamış. Refet Bele paraf atmış. Orada olmayıp telgraf yoluyla onay verenler ise Kazım Karabekir'le Mersinli Cemal Paşa'dır. Yani Kurtuluş Savaşı'nın önemli şahsiyetlerinin de bunda imzası var. Şimdi bu genelgede ne var? Arkadaşlar genelgenin esasları şunlar. Bir, Mustafa Kemal diyor ki ve arkadaşları tabii, yurdun bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir.
Şimdi Amasya Genelgesi'nin öneminden biri şudur. Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi, amacı ve yöntemi belirlenmiştir. Şimdi bu maddeye baktığımızda bu Kurtuluş Savaşı'nın nesidir? Yurdun bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Nesidir bu Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi? Çünkü bize şöyle bir soru sorduklarında siz bizimle ateşkes imzaladınız. Niye mücadele ediyorsunuz? Biz de gerekçemizi söylüyoruz. Diyoruz ki yurdun bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. O zaman bu Kurtuluş Savaşı'nın nesidir? Gerekçesidir sevgili arkadaşlar. İkinci maddeye bakıyoruz. İstanbul hükümeti görev ve sorumluluklarını yerine getirmemektedir. Peki bu nedir? Bu da gerekçedir. Bu da yine Kurtuluş Savaşı'nın, milli mücadelenin gerekçesidir. Bize diyorlar ki sizin hükümetiniz yok mu? Biz de diyoruz ki var ama görev ve sorumluluklarını ne yapmıyor? Yerine getirmiyor. Bu da yine Kurtuluş Savaşı'nın, milli mücadelenin gerekçesidir. Yine burada diyor ki milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Şimdi Amasya Genelgesi sadece Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesini değil, amacını ve yöntemini de belirtmiştir. Şimdi burada amaç ne? Sizin amacınız ne diyenlere ne diyoruz? Milletin bağımsızlığı. O zaman burası amaç. Amacımız neymiş? Milletin bağımsızlığı sağlamak. Peki nasıl yapacaksınız? Yönteminiz ne diyenlere de yöntemi burada açıklıyoruz. Diyoruz ki milletin bağımsızlığını milletin azmi ve kararı kurtaracaktır. Demek ki milli mücadelenin, Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi ilk şu iki maddede, amacı burada ve gerekçesi, yöntemi de burada belirtilmiştir. Milletin azmi ve kararı. Şimdi Amasya Genelgesi'nin bir diğer önemi sevgili arkadaşlar nedir biliyor musunuz? İlk defa ulusal egemenlikten bu belgede söz edilmiştir. Peki bu saydığım yerlerde ulusal egemenlik nerede? Tabii ki şurada. Milletin azmi ve kararı. Önceden padişahın kararıydı ama şimdi diyoruz ki milletin kararı. Burada üstü kapalı da olsa milli egemenlikten ilk kez nerede söz edilmiş? Amasya Genelgesi'nde. Demek ki amaç, gerekçe, yöntem belirtilmiş. İlk defa ulusal egemenlikten de nerede söz edilmiş? Amasya Genelgesi'nde. Amasya Genelgesi'nde yine diyor ki milli güçler hiçbir koşulda dağıtılmayacaktır. Milli güçler hiçbir koşulda dağıtılmayacaktır. Oysa Mondros'un hükümlerinden biri neydi? Osmanlı orduları dağıtılacak, silah ve cephane teslim edilecek. Anadolu'nun dışındaki Osmanlı birlikleri de en yakın itilaf devletine teslim olacak diyordu. Şimdi Amasya'da diyoruz ki milli güçler, ulusal güçler hiçbir koşulda dağıtılmayacak. Yani hem İstanbul hükümetine hem de İtilaf devletlerine bir başkaldırı var mı? Var. Şimdi Amasya Genelgesi sevgili arkadaşlar hem İtilaf devletlerine bir başkaldırı hem Osmanlı hükümetine bir başkaldırı var. Hem de egemenlik şeklini değiştirmek gibi bir şey var burada. Hani dedik ya milli egemenlikten söz edilmiş. Dolayısıyla bu genelge bir ihtilal bildirisi niteliği de taşır. İhtilal bildirisi niteliği taşır. Peki genelgede başka ne var? <clears throat> Affedersiniz. Genelgede diyor ki her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurulun varlığı gereklidir. Peki her türlü etki ve denetimden uzak bu milli kurulla neyi işaret ediyoruz? Temsil heyetini. Demek ki burada her türlü etki ve denetimden uzak milli kurul derken temsil heyetini kastediyoruz sevgili arkadaşlar. Bu temsil heyeti ilk olarak Erzurum Kongresi'nde oluşturulacak bölgesel bir temsil heyeti. Daha sonra Sivas'ta bu temsil heyetinin sayısı genişletilmiş, yetki alanı genişletilmiş ve tüm yurdu temsil eden bir temsil heyeti, heyeti temsiliye oluşturulmuştur. Demek ki heyeti temsiliye fikri de ilk kez nerede? Burada. Burada aynı zamanda yönetimin değişebileceğinin de gene sinyallerini veriyor muyuz? Veriyoruz. Sivas Kongresi'nin toplanma kararı da Amasya Genelgesi'nde alınmıştır sevgili arkadaşlar. Sivas Kongresi'nin toplanma kararı Amasya'da alınmış. Amasya'da diyor ki Anadolu'nun her yönden güvenli bir yeri olan Sivas'ta her ilden 3 delegenin katılacağı milli bir kongre toplanacaktır. Demek ki Sivas Kongresi'nin kararı da nerede alınmış? Amasya Genelgesi'nde. Peki bu her ilden 3 delege katılacak dediler ya, bu delegeleri kim seçecek? Diyor ki Amasya Genelgesi'nde kongreye katılacak delegelerin seçimini belediyeler, Reddilhak ve Müdafaa-i Hukuk Cemiyetleri yapacaktır. Yani halkın güvenini kazanmış insanların seçilebilmesi için bu seçimi kime bırakıyor? Belediyeler, Reddilhak ve Müdafaa-i Hukuk Cemiyetlerine. Tabii o sırada diyor ki Doğu illeri adına Erzurum'da toplanacak kongreden seçilenler katılsın. Şimdi arkadaşlar burada Erzurum Kongresi'nin kararı burada alınmıyor. Ve Erzurum Kongresi'nin toplanma kararında Mustafa Kemal'in herhangi bir rolü yok. Fakat orada bir kongre toplanacağını biliyorlar. O yüzden de diyorlar ki madem Erzurum'da bir kongre toplanacak, o zaman Doğu illerinden tekrar seçim yapılmasın. Erzurum Kongresi'nden seçilenler ivedilikle Sivas'a hareket etsin diyorlar ve Doğu delegelerini de böylece çözmüş oluyor.
Mustafa Kemal ve arkadaşları yine burada bir uyarıda da bulunuyorlar. Ne diyorlar? Kongrenin yeri, zamanı, seçilen delegelerin kimlikleri milli bir sır olarak saklansın. Niye böyle bir talepte bulunuyor? Çünkü gerek İstanbul hükümeti gerek İtilaf devletleri kongreyi engelleyebilir, basabilir. Seçilen delegelerin kimlikleri ifşa edilirse onlar tutuklanabilir. Bu tür şeylere fırsat vermemek adına kongrenin yeri, zamanı milli bir sır olarak saklanacaktır deniyor Amasya Genelgesi'nde. Şimdi Havza Genelgesi'ni yayınladığı için Mustafa Kemal'i İstanbul'a geri çağırmışlardı. Görevden almamışlardı. Hele bir gel demişlerdi. Fakat Mustafa Kemal onu oyalamıştı. Şimdi Amasya Genelgesi yayınlandıktan sonra İçişleri Bakanlığı Mustafa Kemal'i ne yapmıştır? Görevden aldığını bildirmiştir. Bunun üzerine 7-8 Temmuz 1919'da Mustafa Kemal tüm resmi görevlerinden istifa etmiştir. Yani sineyi millete dönmüştür. Artık Mustafa Kemal'in hiçbir resmi görevi yok. Mustafa Kemal bütün resmi görevlerinden istifa ediyor. 9. Ordu Müfettişliği 3. Ordu'ya dönüşmüştü. O görevinden de istifa ediyor. Tüm resmi görevlerinden istifa ediyor. Yani sineyi millete dönüyor. Bu da soru olarak gelebilir size. Mustafa Kemal hangi olaydan sonra görevden alınmıştır? Ya da Mustafa Kemal askerlikten ne zaman istifa etmiştir? Ya da Mustafa Kemal sineyi millete hangi olaydan sonra dönmüştür şeklinde bir soruyla da karşılaşabilirsiniz. Demek ki niye görevden alınmış? Amasya Genelgesi yayınlandığı için. Mustafa Kemal niye istifa etmiş? Görevden siz alamazsınız, ben istifa ediyorum demiş ve sineyi millete dönmüş. Temmuz 1919'da, 7-8 Temmuz'da. Evet sevgili arkadaşlar, Amasya Genelgesi'nin yayınlanmasının ardından dedik ki Mustafa Kemal görevden alınmış. Fakat Mustafa Kemal erken davranıp tüm resmi görevlerinden istifa etmiş, sineyi millete dönmüştü. Tabi bu arada Kazım Karabekir'le de diyalog içerisindeydi Mustafa Kemal. Kazım Karabekir o sırada Mondros Ateşkes Antlaşması'nın hükümlerine uymamış, emrindeki 15. Kolordu'yu terhis etmemişti. Ve Kazım Karabekir ile Mustafa Kemal'in görüşmesinde Kazım Karabekir Paşa Mustafa Kemal'e "Paşam ben ve kolordum emrinizdeyim" demişti. Hatta Mustafa Kemal'i Damat Ferit'in Kazım Karabekir'e gönderdiği gizli şifreli telgrafta Mustafa Kemal'i tutuklaması istenmişti. Fakat Kazım Karabekir buna da uymadı. Şimdi Erzurum Kongresi'ni kim düzenledi? Dedik ya, toplanmasında Mustafa Kemal'in herhangi bir rolü yoktu. Erzurum Kongresi'ni düzenleyen Şark vilayetleri, yani Doğu illeri Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile Trabzon Muhafaza Hukuku Milliye Cemiyetleri topladı. Peki niye toplandı bu Erzurum Kongresi'nin düzenleniş amacı neydi? Doğu Anadolu'nun Ermenilere verilme olasılığı, yine Pontus Rum Devleti kurulması amacıyla girişilen faaliyetler, Doğu Anadolu'nun bütünlüğünü korumak ve parçalanmasını önlemek, Erzurum ve Trabzon civarında kurulan milli cemiyetleri bir çatı altında toplamak gibi amaçlarla düzenlendi Erzurum Kongresi. Sevgili arkadaşlar, Erzurum Kongresi düzenleniş şekli itibariyle bölgesel bir kongredir. Sadece Trabzon ve çevresinden, doğudan katılanlar var. Ama alınan kararlar açısından ulusal bir kongredir. O dönemde birçok yerde, Lüleburgaz'da, Edirne'de, Balıkesir'de, Alaşehir'de, Nazilli'de birçok yerde kongreler düzenlendi. Bölgesel ya da yerel nitelikte. Fakat Erzurum Kongresi onlardan bu itibarla ayrılır. Düzenleniş şekli bölgesel ama ulusal kararlar aldığı için diğer kongrelerden ayrılır. Sivas zaten toplanışı da düzenlenişi de ulusal, kararlar açısından ulusaldır ama Erzurum bu özelliğiyle diğer bölgesel kongrelerden ayrılır. Peki Erzurum Kongresi'ne hangi iller katıldı? Best One diye kodluyoruz. Onun için baş harflerini öyle yazdım. Bitlis, Erzurum, Sivas, Trabzon ve Van. Katılması gerekirken çeşitli sebeplerden ötürü engellemeler vesaire katılamayan illerse Dem, Diyarbakır, Elazığ ve Mardin. Şimdi bu kongrenin düzenlenmesi önceden kararlaştırılmıştı. Delegeler seçilmişti. Mustafa Kemal Erzurum'a geldiğinde delege değildi. Dolayısıyla Mustafa Kemal'in kongreye katılımını resmi hale getirebilmek için iki Erzurum delegesi gönüllü olarak istifa etti. Onların yerine de Mustafa Kemal ile Rauf Orbay Erzurum delegesi seçildi. Kim bu istifa eden gönüllü olarak yerlerini Mustafa Kemal ve Rauf Orbay'a devreden? Biri Cevat Dursunoğlu, diğeri de Kazım Yurdalan sevgili arkadaşlar. Bu iki kişinin yerine Mustafa Kemal ve Rauf Orbay Erzurum delegesi seçildi. Ve ardından onların kongre üyeliği resmiyet kazandıktan sonra yapılan kongre başkanlığına da yine Mustafa Kemal seçildi. Bu Mustafa Kemal'in sivil bir lider olarak da kabul gördüğünün bir göstergesidir. Erzurum'a artık herhangi bir resmi askeri görevi yok. Erzurum'a geldi ve orada da teveccühler Mustafa Kemal'den yana ve Mustafa Kemal kongre başkanı oldu. Peki bu kongrede ne kararlar alındı? Şimdi sevgili arkadaşlar, kongrede alınan kararlardan biri ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez, parçalanamaz. Bu ilktir. İlk defa ulusal sınırlardan nerede bahsedilmiş? Erzurum Kongresi'nde. Tabii bu karar Hem Sivas Kongresi'ne hem de Misak-ı Milliye'de zemin hazırlamıştır, temel oluşturmuştur. Yine Erzurum Kongresi'nde manda ve himaye kabul olunamaz. Bu da ilk kez alınmış bir karardır. Mesela size sorularda gelebilir. Manda ve himayenin reddi ilk kez nerededir? Erzurum Kongresi'ndedir. Yine şöyle de gelebilir. Manda ve himaye hangi kongrelerde reddedilmiştir? İki kongrede manda ve himaye tartışmaları yaşanmış ve reddedilmiş. Biri Erzurum ilk kez, biri de Sivas. Kesin olarak reddi de nerededir? Sivas Kongresi'ndedir. Şimdi bu şeye baktığımızda bölgesel kurtuluşu değil tüm yurdun kurtuluşunu amaçladığımızı, manda ve himaye fikrini tamamen reddettiğimizi görüyoruz. Yani Erzurum Kongresi'ndeki görüş şu: ya istiklal ya ölüm, tam bağımsızlık. Burada alınan kararlardan biri diyor ki saltanat ve hilafet makamı baskı ve zordan kurtarmak için Kuvayi Milliye yetkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Şimdi burada Kuvayi Milliye yetkin kılmak ne demek? Silahlı mücadeleye devam. Ve milli iradeyi de ne yapacağız? Hakim kılacağız. Hani milli egemenlikten, milli iradeden ilk kez Amasya'da bahsedilmişti ya. Burada daha net, daha baskın bir şekilde milli egemenlikten, milli iradeden söz ediliyor sevgili arkadaşlar. <clears throat> Tabii milli irade deyince akla ne gelir? Milletin seçtiği meclis. Mebusan Meclisi. Şimdi Mondros imzalandıktan sonra Vahdettin siyasi zorunluluklar gerekçesiyle Mebusan Meclisi'ni kapatmıştı. Ortada bir meclis yok. O yüzden diyoruz ki milli iradenin temsil edildiği Mebusan Meclisi derhal toplanmalıdır. Şimdi burada hükümete karşı çıkıyoruz. Diyoruz ki İstanbul hükümeti, hani Amasya'da demiştik ya İstanbul hükümeti görev ve sorumluluklarını yerine getirmiyor. Burada daha net bir şekilde hükümete karşı çıkıyoruz. Diyoruz ki İstanbul hükümeti görev ve sorumluluklarını yerine getirmezse yerine geçici bir hükümet kurulacaktır. Artık rejimin değişeceğini daha net bir şekilde ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Şimdi Osmanlı'nın en yumuşak karnı azınlıklardı. Batılı devletler sık sık Osmanlı'ya azınlık haklarını gerekçe gösterip müdahale ediyorlardı. Biz burada Erzurum Kongresi'nde diyoruz ki azınlıklara siyasi bütünlüğümüzü ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Yine Erzurum Kongresi'nde yabancı devletlerin, dış devletlerin fenni, ekonomik vesaire birçok alanda yardımla ilgili bir maddesi var. Diyor ki yardım alırız. Hangi şartla? Bağımsızlığımıza aykırı olmayacak ve herhangi bir sömürü amacı taşımayacak. Malum Kurtuluş Savaşı sırasında milli mücadele döneminde biz bazı devletlerden yardım aldık. Bunların başında Sovyet Rusya gelir. Yine Afganlı Müslümanlardan, Kıbrıs'taki Türklerden, Ukrayna'dan, birçok yerden milli mücadeleye destek amaçlı yardımlar gelmiştir. Ama bu yardımları alırken de şartımız neydi? Bağımsızlığa aykırı olmayacak, sömürü amacı taşımayacak. Şimdi bu maddelere baktığımızda sevgili arkadaşlar, hani dedim ya Erzurum Kongresi bölgesel toplanmış ama ulusal nitelikte kararlar almıştır. Bu sıraladığım kararlar içerisinde herhangi bir bölgesel karar var mı? Yok. Bu kararların tamamı tüm yurdu ilgilendiren kararlar. Dolayısıyla Erzurum'da alınan bu kararlar, ulusal nitelikte olan bu kararlar Sivas Kongresi'nde de aynen kabul edilmiştir. Sivas Kongresi'nde de aynen kabul edilmiştir. Şimdi şu maddeler Erzurum'da alınan bölgesel kararlarla ilgilidir. Erzurum'da bir temsil heyeti seçiliyor. Diyor ki 9 kişiden oluşan temsil heyeti Doğu Anadolu'yu temsil eder. Yani bu bölgesel bir karar. Çünkü sadece nereyi temsil ediyor? Doğu Anadolu'yu. Yine bu 9 kişilik temsil heyetinin başkanlığına da Mustafa Kemal seçildi. Ayrıca bir diğer bölgesel karar, Doğu illerindeki cemiyetler Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti olarak birleştirildi. Tabii bu iki karar, bu iki bölgesel karar Sivas Kongresi'nde ne yapıldı? Ulusal hale getirildi. Mesela temsil heyetinin sayısı artırıldı. 9 kişiydi 15'e çıktı. Tüm yurdu temsil eder oldu. Doğu illerindeki cemiyetler burada birleştirilmişti. Sivas'ta tüm yurttakiler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti şeklinde birleştirilip gene ulusal hale getirildi. Burada seçilen temsil heyeti bir karar alıyor. Diyor ki hiç kimse temsil heyetinin onayını almadan bölgeden ayrılmayacak, göç etmeyecektir. Şimdi bölgedeki Ermeni ve Rumlar Türkleri burada bir takım zorlamalarla göç ettirmeye ve bölgede nüfus çoğunluğunu ele geçirmeye çalışıyorlar. İşte temsil heyeti demografik yapının Ermeniler ve Rumlar lehine değişmesini önlemek için diyor ki hiç kimse temsil heyetinin onayını almadan bölgeden ayrılmayacak, göç etmeyecektir. Demek ki Erzurum Kongresi bölgesel toplanmasına rağmen ulusal kararlar alan önemli kongrelerden biridir. Kongre başkanlığına Mustafa Kemal seçilmiştir. Kongrede ilk kez ulusal sınırlardan bahsedilmiş, manda ve himaye ilk kez reddedilmiş ve açık bir biçimde yönetimin ileride değişeceğinin izleri de, sinyalleri de burada verilmiştir sevgili arkadaşlar.